Öylesine bir gruptan öylesine bir oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta Urf yapacağız abi. Ee, Samira bu arada geldi. Düşündüğümden çok daha fazla paraya geldi. Artık böyle şampiyonları çok fazla paraya satmaya başladılar. Bu yüzden hiç hoşnut değilim. yedi bin sekiz yüz mavi öz istiyor. Samira'yı ben normalde alacaktım. yedi bin sekiz yüz mavi öz nedir ya? yedi bin sekiz yüz mavi öz. Bak şu ana kadar en e, pahalı karakterler bir Lilia var, bir de Samira var. yedi bin sekiz yüz mavi öz. Diğerleri o kadar fazla değil yani. Şimdi Urf'u biliyorsunuzdur herkes. Ben yine de küçük bir açıklama yapayım. Ee, Urf her herkes aynı şey oluyor söylesenize. Karakter oluyor. Karşı takımdaki ve sizin takımdaki. Herkes aynı karakter oluyor. Mesela herkes Garen oluyor. Herkes Gnar oluyor. Herkes e, Gangplank oluyor. Öyle. E, şimdi ben size söylesenize. E, heh, geldi. Kabul etti. Şimdi bakalım hangi karakteri seçecek. Şimdi yasaklama aşaması var ilk önce. Bir karakter yasaklayacağız. Yasaklayacaksak bence hemen bir Lee Sin yasaklayalım ya. Gerçekten sevmediğim karakterlerdendir. Samira yapın sa. Samira yapın abi. Samira, Samira. Samira da sıkıntı Urf'ta bak. Al işte biri de yasaklamadı bize. Onlar Akali, Sett, Sylas, Yone, Yasuo yasaklamışlar. Şimdi oylama aşaması. Valla ben şahsen Samira istiyorum. Var mı bilmiyorum. Yok. Okey. Şimdi bakalım hemen neler var. Yasuo yasaklayan olmadı galiba ya. Yok, yasaklanmış. Master yapalım o zaman. Herkes bir Master seçsin. Evet, şu an yüzde elli Master'ın olma ihtimali, yüzde yirmi beş. Pyke yüzde yirmi beş. Ee, şey oylar kullanıldı, evet. Biri hala kullanmadı. Seçilen şampiyon Master, evet. Master'la kesin kazanacağımızı umuyorum. Şöyle hemen kısaca bir kostümlerini de göstermem gerekirse. Master'da yenilmez ürünüyle gireceğim, haberiniz olsun. Çünkü Master'a yenilmez yakışır. Tamam abi, Master güzel, yani kötü bir şey değil.
Aynen yenilmez alacağız Master'da ya. Şuradan bakalım hemen. Hmm. Ama bir tane totem alalım. Okey. beş, dört, üç, iki, bir. Yayını şimdilik durdurdum. Evet abi. Şu an gördüğünüz gibi e, karşı taraf e, şey Trundle. Trundle'la belli olmaz. Ya Trundle biraz daha tank olduğu için canları çok daha fazla olacak bizden ama bizim hasarımız efsane olduğu için e, biz de güzel oynayacağız. Kara hasat alan olmuş. Biz iki kişi birlikte yenilmez aldık. Saldırıya devam. Ölümcül tempo, evet ya genellikle şey işte e, yenilmez tercih edilir. Onun için ölümcül tempo biraz daha Yasuo, Kara hasat emin değilim. Lee Sin ve Udyr Noxus İonya'yı işgal sırasında omuz omuza çarpışmıştır. Her neyse ee, neyse ee, neden neyse diyorum. <sighs> Videoda görüşmek üzere. Ha bu arada hemen seviyelerimizi de gösterelim. Hiç kimsenin ustalığı yok. Bye bye. Hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Şimdi bende de hemen ekran gelsin. Evet, umarım ben ölmemişimdir. Yok.
Hadi başlayalım.
Ha, orada dökülmüş. Oğlum. Lan. Kaçmak da bayağı zor. Bakın çok yavaşlatıyorlar. Ben de bundan hoşlanmıyorum. Şimdi W'su can dolduruyor. E'si arda arda iki kez vuruyor. Gel kanka.
Öğrenmeyi asla bırakmaz.
Şuradalar. Oğlum beni araya aldılar. Bunlar gerçekten vuruyor gördüğünüz gibi ya.
Dinlendir.
Lan. Biraz can dolduralım. Biraz milyon kesmem lazım. Şuraya bir gidelim.
Göz.
Evet. Lan. Evet, aldık. Okey. Kule biraz baya baya vurdu. Şurada bir can doldurayım abi. Bu arada yirmi sekiz saniye falan istiyor. Şimdi şurada bir tane daha Trundle diye var, hatırl-, var diye hatırlıyorum abi. Kaçmış mı o?
Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Yok, gitmiş. Ha, burada. Oğlum ya. Kaçmayın, kaçmak ayıptır.
Pek çok kesikten fazla rakip tek bir
Lan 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 lan. Mana istiyor değil mi bunlar?
kılıç.
Okey. Abi gördüğünüz gibi adamlar bize vuramıyor Q'yu basınca. Ve Q'yu bastığımızda baya baya şey oluyoruz yani. Söylesene adamlar e, bize vuramadığı için biz çok fazla hasar veriyoruz. E, baya da iyiyiz şu ana kadar. Şunu basamıyorum, evet. Hiç base'e dönmeme falan da gerek kalmıyor. Lan lan. Adam gelmiş. Benim manam kalmadı bu arada.
Sana yolu göstereceğim.
elli beş mana, sıfır mana. Aa, E M sıfır mana istiyormuş. elli mana istiyormuş. Bu da yüz mana istiyormuş. Okey. iki bin T L'm var. Burada ölmeyi hiç istemem bu parayla.
Kibrin
Şimdi evet. Lan lan. Oğlum ya.
çok
Hadi oğlum. Lan lan öleceğim öleceğim. Kaçamadım. Al. Para gitti. Kaç para gitti? yüz elli altın gitti. Al işte. Fazla kibir diyelim biz buna. Neyse, güzel bir şeyler satın alalım. Onların hmm. yirmi beş saldırı hızı. Oo, güzel olacak.
gücü benden sorulur.
Burada kaç kişi geliyorlar?
Bak bak biz nasıl gidiyoruz abi. Çok iyi güzel, çok güzel gidiyoruz ha. Aldı bu arada onu.
Vücudun yüzde altmışı sudur. Benimle boy ölçüşemezsin. Amaçsız
Dansları da gösterdiğimize göre. Aa ben mana manalık bir şey almadım ya, o sıkıntı olabilir ya sonradan. Bir iki yüz elli mana alsaydık. Lan! Hiç beklemiyordum.
kolla kendini.
Hadi oğlum. Kim etti bunları? Galiba o adam etti. İkimiz de ulti bastık ya. Neyse ben şurada biraz. Yalnız adam bana vurursa ben ondan de bayağı korkmaya başladım. Ben şu hemen milyonları bir temizleyelim. Lan lan. Val oğlum gelişe bak ya. Adam korkar ki bunun gelişinden. Dur biraz şöyle kendime şey vereyim. Lan.
Gücünü doğru yönlendir.
Dur. Hazırız. Merak etme. Şimdi gel. Tek başınasın. Okey. Oğlum oyun bitti zaten. Ben şunun arkasından hemen koşayım. Okey. Ya kaç oldu? Oğlum baya kolay ya. Bakayım şimdi kaç bak hepimizde. Mesela ee, ben hangisiyim? Lan ben hangisiyim? Bulamadım şu an kendime. on altı milyon. Adamların hiçbirinde, bizim hepimizde ödül var ha. Şu yenilmez. Şu da yenilmez.
Sana yolu gö-
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi aldık lan kuleyi, aldık lan kuleyi. Vurmasın sakın bana. Aldık kuleyi, aldık kuleyi, aldık kuleyi ya.
Buraya kadar.
Ne oluyor lan?
Rakibi ikiledin.
Şimdi benim bu rakibi almam için bana biraz zaman lazım.
Durdurulamıyor.
Al işte.
Kendini aş.
Al. Öl. Oldu.
Bir rakibi katletti.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şurada biraz dinleneyim. Bak yine iki bin T L'm var. Az sonra gideriz.
Destan yazdı.
Şöyle hızlıca.
Vucu ben
Bak mana yok. Bak mana yok işte. Mana yok. O sıkıntı. Koşa koşa ama ilk bana vurmasın da.
Takımın bir
Al, olay bitti. Bak tek E'yi kullanabiliyorum şu an. Bu yüzden base atma zamanı geldi. Hemen biraz. Bak üç bin T L'm olmuş. Lan oğlum.
destan yazdı.
Şurada deneyelim. Hatta şurada deneyelim, hiç kimse görmesin. Lan. Oğlum git git. Seninle uğraşmayacağım şimdi. Uğraşırsam kötü biter sonu. Lan lan. Hadi be.
Takımın bir kuleyi yerle bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Neyse boş verelim. Zaten öldürdük onları. Yüzde, yüzde on iki can çalma, yirmi beş saldırı hızı veriyor. Ölümün dansı.
Kendini aştı.
Bilemiyorum ki. kırk beş saldırı gücü, kırk zırh veriyor. Bu fena değil ya. Bir tane böyle bir şey alalım.
Şüphe en büyük düşman.
Evet. Bizde de bir amblem çıktı üstümüzde.
Etti.
Bu arada oyun bitti ha. Haberiniz olsun yani.
Takımından biri katledildi.
Kolaydı çünkü. Ah bitti. Evet, on beş dakikada bitmiş. Yani kaç dakikası? üç dört, yani hayatımda gördüğüm en kolay Urf maçıydı. Yani bir şey diyemeyeceğim.
Yine en çok da ben öldüm ha bu arada galiba. Üst koridor sıkıntıydı. Üst koridoru temizlediler bir ara. Bir böyle sonbahar temizliği attılar üstüne. Şimdi mister Joboy. Evet, bu gerçekten iyi oynayan bir arkadaşımız. Kafasına sekiz yüz T L kellesine ödül konuldu. Ve evet, e, dört oyun oyna. Biraz daha harika şey aldım. Ha, siz görmüyorsunuz, bir dakika. Yok, görüyorsunuz, tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Bir on tane daha aldım. Şimdi günün ilk galibiyeti olduğu için dört yüz tane X P alalım hemen. Evet, Master Yi S Plus kazanmış. Bu kim oğlum? Dur bakayım. Ha bu. Tamam. mister Joeboy da kötü oynamadı bu arada. Aa, bak onun seviyesi en yüksek olduğu için ona verdiler herhalde. Kara Hasat almıştı zaten o. Belliydi yani. Şimdi hala bir tane anahtar parçacığım var. Bunu ikiye yükseltsem mi diye düşünüyorum. Bir anahtar parçacığı da gelirse belki ikiye yükseltirim. Şuradan hemen bir tane yirmilik alırım. ikiye yükseltirim. üç olduğunda da zaten bir tane hashtag sandığı, ay hashtag anahtarı elde ediyoruz. Hashtag ee, anahtarıyla hashtag sandığı açıyoruz. Hashtag sandığına ıı, ıı, çıkıyor. Ee, üç tane kostüm olduğunda işte bir tane daha kalıcı kostüm hakkı deneyeceğim. Neden diye sorarsanız bu kostüm hiç iyi değil. Neyse. Ee, kostümü de yere gömdüğümüze göre artık videoyu bitirebiliriz. Öbür videolarımda görüşmek üzere.